En önemlisi eğitim. Biz biraz sonra Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul'la bunları konuşacağız ama şimdi bir girizgah yapmak istiyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü diye bir kurum var ve bu kurumun görev ve yetki alanlarını bir Cumhurbaşkanı kararnamesiyle artırdı. Hani kararnamelerle yönetiliyoruz ya, ülkede her şey kararnamelere bağlı. Cumhurbaşkanı bir kararname yayınlıyor, oluveriyor. Yani ol dedi mi oluyor Cumhurbaşkanı. İşte bu da o kararnamelerden bir tanesi. Hafızlık eğitimi için yetki ve karar merkezden herhangi bir izin alınmaksızın üniversiteler ve kurum kuruluşlarla işbirliği yapılabilecek. Böyle bir karara imza atmış Cumhurbaşkanlığı. Yani ne olacak? Bundan sonra hiç kimseden izin almaksızın istediği gibi başına buyruk at oynatabilecek bu Din Öğretimi Genel Müdürlüğü. Zaten ilk orta ve lisede bütün okullar neredeyse din eğitimine endekslenmiş. Yani eskiden Anadolu liseleri vardı. Şimdi o Anadolu İmam Hatip liseleri oldu. Kim geliyor buraya? Elbette ki o yöneticilerin, bürokratların ya da AKP milletvekillerinin, AKP'deki o bakanların çocukları gelmiyor. Onların çocukları ya yurt dışında okuyor ya burada lüks ve şatafat içerisinde yaşıyorlar. Kim geliyor? Garibanın çocuğunu o İmam Hatip liselerine gitmek zorunda bırakıyorlar. Öyle bir hale geldi artık Türkiye. İşte tüm bunları Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul'la konuşacağız. Nejla Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Maalesef ülke AKP iktidarıyla bu dinci eğitimin kıskacına girdi. AKP iktidarı bunu tabii o biraz evvel de söyledim. O kendi çocukları için veya o zenginlerin çocukları için, milletvekillerinin, AKP'lilerin çocukları için falan yapmıyor bütün bunları. Yani garibanın, işçinin, emekçinin çocuğunu oraya buna zorluyor. Yani sen illaki bu İmam Hatip Lisesi'nde, okulunda okuyacaksın diyor. Başka çaren yok demeye getiriyor. Ama yani her alanda bu dinselleşme var ama asıl önemlisi eğitim. Çünkü çocuklarımıza artık işte görüyorsunuz neyi öğretmeye çalışıyorlar. Şey yapın, sabredin, şükredin, tevekkül edin. Aman fazla bir şey istemeyin, gözünüz fazla bir şeyde olmasın. O modernlik dedikleri şey aslında sizin zannettiğiniz gibi bir şey değil ama diğer tarafta dediğim gibi kendi çocukları yapmadığı kalmıyor. Nereye gidiyoruz Nejla Hanım? Yani bütün bu sayılanlar, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerinin artırılması, istediği gibi yetkiyi alması, istediği kurumlar, kuruluşlarla işbirliği yapması, tarikatlerin okullarda standlar açması, tarikatlerin okullara müdahalede bulunması. Bunların önüne nasıl geçilecek? AKP iktidar ne yapmak istiyor?
Başkanı Verdi. Bu iftar yemeğinin maliyeti kuşkusuz çok yüksek. Yani muhtemelen böyledir diye tahmin ediyoruz. Ve bu yemeğe ödenen bütçenin, yani bizim bütçemizin, dolaylı ve doğrudan vergilerimizin bir kısmının sarayda iftar yemeğine değil, okullara aç gelen, okullarda bir öğün yemek yiyemeyen çocuklar için de kullanabileceğini hatırlatarak bugün sabah bir açıklama yaptı. Konuyu eleştiren bir açıklama. Dün sizin de ifade ettiğiniz ikinci bir olay vardı. O da Milli Eğitim Bakanlığı Din Kültürü, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün görevlerinin, işlevlerinin genişletilmesine ilişkin bir düzenlemeydi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılan düzenlemeydi. Bu düzenlemeye göre Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün örgün eğitimle sınırlı, yani İmam Hatip Ortaokulları, İmam Hatip Liseleri ve diğer okullardaki zorunlu din kültürü, ahlak bilgisi dersleriyle var olan 3 seçmeli dersin takibi, işte içeriğinin hazırlanması, ders kitaplarının hazırlanması, yönetimi konusunda çalışmalara ek olarak bir tür hayat boyu öğrenmeye de girebilecek yaygın dediğimiz, halk eğitimi dediğimiz çalışmaların da önünü açabilecek. Yani 4-6 yaş çocuklara da ulaşabilecek, her seviyede okula çeşitli kurum ve kuruluşlarla, az önce ifade ettiğiniz protokollerle, dinci vakıf ve derneklerle yapılan protokollerle çok rahat girebilecek. Diyanet Akademisi üzerinden burada ben yetiştirdim, işte bunları hazırladım diyecek ama bizim anladığımız anlamda pedagojik bir formasyondan geçmemiş kişilerin çocuklarla buluşmalarını sağlayan yollar açılabilecek. Artı Diyanet İşleri Başkanlığı'yla bir tür çok daha angaje çalışmalarında önü diğer kurum ve kuruluşlar başlığı altında açılmış olabilecek. Tabii biz bu açıklamaları yaparken bir yandan da haberler geliyor Gökhan Bey. İşte Ordu'da bir fen lisesinde, fen lisesi yani bilimsel eğitim yapması gereken bir liseye vaizler gidiyor, vaizeler gidiyor Ramazan ayında ve orada söyleşi yaptırtıyorlar. Bu tabii anlaşılır bir şey değil gerçekten, bir fen lisesinin seçilmiş olması. Sonra hızlıca Adıyaman'a gidiyoruz. Adıyaman'da bir anaokulunun, yani okul öncesi eğitim çocuklarının devam ettiği bir okuldan kız çocukları bir sınıfa ayrılmış ve bu sınıfta kız çocukların tamamının başı kapalı, Kur'an dinlettiriliyor ve çocukların bu sürece eşlik etmeleri bekleniyor. Kimisi eşlik edebiliyor, kimisi edemiyor. Bu görüntüler de bize 4-6 yaş çocuklarına yönelik ciddi anlamda din kültürü, ahlak bilgisi ve benzeri derslerin de artık yüklenmeye başladığını görüyoruz. Kısa bir süre önce Milli Eğitim Bakanlığı 3 aylık planını açıklamıştı. O plan içinde ısrarla baktık 4-6 yaş çocuklarla ilgili bir hedef var mı diye.
Bu hedefin olmadığını gördük ama şunu da gözledik. Bu hedef orada konulmasa bile, yani kamusal olarak açıklanmasa bile daha örtük, daha gizli bir biçimde bu çalışmalar sürüyor ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün yetkilerinin genişletilmesi, sadece örgün eğitim ve okullar değil, yaygın eğitim bağlamında da çalışmaları yürütmesi, okul öncesi eğitime erişmesi, Diyanet ve benzeri kurumlarla aynı zamanda dinci vakıf ve derneklerle zaten yapılmakta olan protokollerin daha bir meşru hale getirilmiş olması gibi düzenlemeler var. Biz bu düzenlemeler hakkında hukuki süreci avukatlarımızın incelemesinden sonra başlatacağız. Gerçekten gelişmeler çok vahim. Biliyorsunuz kısa bir süre önce Bursa'da artık okul müdürü kızları kızlarla, erkekleri erkeklerle oturdun diyen yazılı açıklamalar ve talimatlar vermeye başladı. Hangi kurum ve kuruluşlardan aldığı belirsiz olan bu emirler çerçevesinde hareket eden okul müdürleri var. Aynı zamanda siyasal iktidara yakın Eğitim Bir Sen gibi sendikalar aynı zamanda bu süreci örmeye çalışıyor. Ama yüz binlerce öğretmenimiz bu sendikalara üye ve onların gerçekten laiklikten uzak faaliyetlerini öğretmenlerimiz gözlemek, görmek ve gerekli tavrı göstermeleri gerek diye düşünüyoruz. Tabii velilerimizin bu bağlamda çok önemli. Çocuklarımızın karnı doysun diye yolladığınız vakıf ve derneklerin ne yaptıkları, nasıl yaptıkları konusu çok önemli. Lütfen okullarımızdaki öğretmenlerimiz dışında bu vakıf ve derneklerle bağlantı değil, öğretmenlerimizle konuştuktan sonra okulun içerisinde yapılabilir konuları gündemleştirmeleri ve çocukları bir anlamda korumaları gerektiğini ifade ediyoruz. Enes Karahan bir yurtta ölümünü anımsarsak, bir Aladağ'ı anımsarsak, Karaman'da çocuklara yönelik taciz, tecavüz ve yıldırma politikalarını anımsarsak, velileri uyarmamız, öğretmenleri uyarmamız çok önemli. Bu konuda biz de sendika olarak gerekli çalışmaları sürdürüyoruz.
Nejla Hanım, çok teşekkür ederiz. Çok önemli bilgiler bunlar. Sizin yaptıklarınız çok değerli. Hepsini çok iyi biliyoruz ama son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi tabii AKP iktidarı böyle ama şimdi önümüzde seçimler var ve belki de yeni bir ittifak gelecek. O ittifakın içerisinde de var benzer yapı aslında. Yani bir tarafta Saadet Partisi var, Deva Partisi var, Gelecek Partisi var. Bunlar da aslında AKP'den kopmuş parçacıklar ve onların da bu konudaki tavrını bilmiyoruz şu anda. Yani iktidara gelmek için bir takım şeyler söylüyorlar ama bu konulara hiç girmiyorlar. Bazen Ali Babacan bu konudaki tavrını belli eder. Yani aslında Laiklikten yana, bu bizim laik eğitimden yana değil de tam tersine biraz daha bu dinci eğitime meyleder gibi bir takım sözleri vardı Ali Babacan'ın. Oradan bir beklentiniz var mı? Yani orada da böyle bir şey olma şansı var mı? Olursa Türkiye artık geldiği nokta neresi olacak?
Çok dikkatli davranıyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı Diyanet Akademisi'nin görüşmeleri esnasında da bunu net biçimde gördük. Bu konuda hani erken seçim, baskın seçim veya bir zamanında seçim sürecinde seçmenleri ürkütmemek açısından bir taktik ya da stratejik bir çalışma gibi değerlendirebiliriz bunu. Burada asıl temsilden çok bizim gibi emek ve meslek örgütlerinin, bu ülkenin yurttaşlarının laiklik meselesini, laikliğin nasıl savunulması gerektiği konusunda düşünmesine ve eylemede bulunmasına ihtiyaç var. Bakın, laiklik demek, bu mücadele demek, sınıf mücadelesi demek bir taraftan. Çünkü sabır, tevekkül, şükürle emekçilerin emekleri çok hızlı bir biçimde sömürülüyor ve bugün geçinememe noktasında, açlık sınırında ve yoksulluk sınırında mücadele, bunlarla mücadele ediyor emekçiler. İkincisi, eşit yurttaşlık mücadelesinin de bir parçası. Burada sadece Türkiye'de Müslümanlar yaşamıyor. Aleviler yaşıyor, dinden bağımsız hayat sürdürenler yaşıyor, ateistler yaşıyor. Yani Türkiye toplumu çok geniş bir yelpazeden inanç meselesini kendi hayatları üzerinde yaşıyorlar. Yani düşünün, özgürlüğe inanan insanlar, eşitliğe inanan insanlar, savaş karşıtlığı sürecine destek veren insanlar, barış diyen insanlar, adalet diyen insanlar ve buna inanan insanlar da bu ülkenin yurttaşları. Bu bağlamda laiklik, eşit yurttaşlık mücadelesi de bir parçası. Bu yüzden biz hem sınıf mücadelesi hem eşit yurttaşlık mücadelesi ve insan hakları mücadelesinin bir zemini olarak laikliği de algıladığımız ve gördüğümüz için bunu çok önemsiyoruz. O yüzden bunu kıskanç biçimde savunmalıyız, laiklik savunusunu. O yüzden de bu tabii diğer ilkelerimizle de bağdaşıyor. Kamusal, kamuya açık, herkese görünür faaliyetler yürütmek. Bakın, Gülen cemaati nasıl gizli çalışmalar yaptı? Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın benzer biçimde gizli örtük çalışmalar yaptığı içinde olduğunu gördük ve bunun yanlış olduğunu kamusal eğitimimiz anlayışımız üzerinden ifade ediyoruz. Bilimsel eğitim diyoruz, laik eğitim diyoruz, ana dilinde eğitim, demokratik eğitim ve cinsiyet eşitliğini gözeten eğitim, ekolojik bir eğitim. Bütün bunlar gerçekten bu dönemde gündemimizde ve bu tüm ilkelerde birbiriyle çok ilişkili.
Peki Nejla Hanım, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınızdan dolayı. Çok önemsiyoruz yaptığınız işleri. Size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.